Evet, merhaba. Yeni videoya hoş geldiniz. Ben size şöyle hızlıca bir geçmişimi göstereceğim. Çünkü hemen hızlıca videoyu çekmem lazım. Ee, şimdi biraz oynadım bugün, öğlen kalktım. Şöyle hızlıca göstereyim. Dün en son şu Helcurt maçına kaybetmiştik zaten. Öyle bunu arkadaşımla oynadım. Bir iki işte böyle. Hemen hızlıca maça geçeceğim. Epi'ye bari çıkartayım dedim bugün hesabı. Öyle. İşte. Niye bu kadar hızlıyım? Çünkü yemek siparişi verdim. O gelene kadar hızlıca maç atıp bitirip bir videoyu çekmem lazım. Böyle. Hadi. Hadi bu üçüncü mü? Dördüncü eşleşmem ne? Basmıyorlar ya. Heh. Hmm. Bize ne? Bakalım dur. <clears throat> Ne kalırsa mı? X P mi kalacak? İyi, X P'yi bıraktılar bize. X P alalım o zaman. Ne banlayalım?
Kahramanı yasakla.
Ya şunu bir banla ya. Nerede şu? Ben size banları da gösteririm. Burada böyle hızlı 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 yaparız.
Takımın kahraman.
Kahramanlıkta gözüm yok.
Düşman.
Geldim geldim geldim. Geç kaldım tam da A F K uyarısı verdi.
Yerine getirdiğimde zaferle hatırlanacağım.
Ya
İlk kan.
bir dakika. Bak saat üç buçuk şu an. Maça girmeden önce kontrol ettim. dördü üç geçe gelecek olan yemek şimdi geldi. Ve girmeden önce de baktım yola bile çıkmamıştı. Neyse. Neler aldık?
Merhamet göstermek zayıflık getirir ve zayıflar sadece kurban edilir.
Ormancı Odette. Okey. Bu benden ne kadar önde? Birkaç seviye önde.
Düşman katledildi.
Okey. Bot ne alalım?
Tüm dünya bana karşı da olsa umurumda değil.
A P bot alalım. M R bot alalım.
Ejder pençesi.
Skill'lerimi attım burada, beni dövebilir.
Nasıl bu kadar zayıf olabilirsin? Ejder
Hop. Öldürdük. İyi tamam. Allah. Ya tam kameraya bakıyordum bir de o öleceğim zaten.
Katledildin.
Neyse yapacak bir şey yok.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki.
gücümün temelinde acılar yatıyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Evet bakalım. Biraz fazla sessiz oldum.
Kaçınılmazın ta kendisi.
Sen beni öyle kolay kolay kesemezsin ya.
Düşman kaplumbağayı
Ejder
Hop. Şöyle vurup çıkalım.
bana karşı çıkan herkes
Ya kanka öldürdü ya. Yine öldürdü. Üstüne ultimi aldı ya.
katledildin.
Ya bu iş bir de dil atıyor. Neyse. Sen anladı bu anla şimdi burada yatacaksın sen.
kara ejder her daim
Geri zekalı. Öldü bir de.
Geri çekil. Kuleniz yıkıldı.
Bu ters pul beni hala tüketmeye çalışıyor.
Alalım hızlıca. Argus nerede ya? De yani koridora o kadar geç geldim, bir buçuk dakikaya yakın. Oo, reis red alıp gelmiş.
Biat et ya da öl.
Harley sana buraya gank atıp yardıma geliyor. Sen adamın redini alıyorsun.
Katil. Düşman katledildi.
Hadi. Hadi.
Bir düşmanı katlettin.
Kestik.
Kaçınılmaz olandan kaçamam.
Harley umarım yine buraya gelmiyordur. Tamam aşağıda.
Takım arkadaşın katledildi.
Buradan biraz altın alalım. Öne geçmeye çalışalım.
Kana susamış.
Böyle biz artık bir base atalım.
Fethiye Vadisi'nin karanlığa gömülmesine seyirci kalmayacağım. Ancak fetihlerim bitince istirahate çekileceğim.
Evet. Umarım akşama yetişir video. Bu, bu maçta video olur umarım. İlk maçtan. Bak dünkü maçta kaybettim. Ondan sonra full sıralara kazandım.
Düşman katledildi.
İşte videonun şansına yine kaybetmek istemiyorum. Zaten bunu kaybedersem atmam yani büyük ihtimal.
Birlikte tarih yazacağız.
Zaten şu an bunu izliyorsanız da ben kazanmışımdır. Büyük ihtimal. Umarım. İkinci videoda loz olsun istemiyorum çünkü. <laughs> Bir de gerek yok.
İkide iki.
Bizde gerçekten ormancı Odette var.
Ben kaçınılmazın ta kendisiyim.
Hop vurduk, açtık pasifi. Yu Zhong'u seviyorum ya. Herhalde ilk ben Yu Zhong'u elmasla almıştım hatta. O an S P'm yoktu. Böyle oyuna yeni başladığım zamanlar değil de işte Yu Zhong'un geldiği zamanlar
Biat et ya da
bir dakika, bir intikam alalım. Ha. Geldiği zamanlar çok hoşuma gitmişti.
bana karşı çıkan herkes sonu yaşamaya mahkum.
Direkt bak savaş puanını bile şey yapmadan direkt elmasla almıştım.
Barışın hüküm sürdüğü topraklarda yalnızca zayıf iradeler yetişir.
Bekleyememiştim. Çok güçlüydü bir de. İlk main'im neydi ya? Cyclops olabilir. <laughs> Cyclops.
Şöyle alalım hızlıca kuleyi.
Merhamet göstermek zayıflık ve zayıflar sadece kurban edilir.
Sonra gezebiliriz biraz artık. Açtık kuleyi. Argus da ölmüş bir yerde. Şu yengeci de alıp öyle gidelim. <clears throat>
Kıvran! Ejder pençesi!
Hop. Nereye gidelim? Oraya bir oynayalım bakalım. İttirme beni ya.
Kaçınılmaz olandan
Sal beni.
bana karşı çıkan herkes
Skillim yok. Neyse iyi. Olsun olsun. Taşlaştır da yeni geliyor. Daha iyi oynanabilir miydi valla bilmiyorum. <laughs> Şu an o an çok dikkat etmedim. Hurra saldırdım direkt çünkü. <laughs> Orada şey oldu ya. Aynen Vexana'nın elinden dolayı orada bir böyle titredi karakter. Şöyle kuleden de vuruş aldık biraz.
gücümün temelinde acılar yatıyor.
Ultiye yirmi saniye. O oradan öyle çok devam etmesin ya. Alo. Oynamış mı Popol?
Bu ters bu beni hala tüketmeye çalışıyor.
Tamam, ikinci itemimizi de aldık. Bu arada Argus'u ben şu an böyle kesebiliyorum ama sonra sıkıntı yaratabilir.
Kuleniz yıkıldı.
Ejder pençesi.
Şöyle geri gideceğim. Can doldurtmayacağım. Ulti basacağım.
Saldırı altında. Takımın
Kesmek istiyorum çünkü. Tamam. Vurmayacağım, onda kalır. Ya artık şuna bir gidebilir misiniz ya?
Üst kuleniz saldırı altında.
Kedya Vadisi'nin karanlığa gömülmesine seyirci kalmayacağım.
Şöyle öldürelim onu.
Kaçınılmaz olandan kaçamazsın.
Burayı biraz ittireceğim çünkü buraya Layla çok dikkat etmiyor. Ben ittireyim bari iki üç tur da rahatlasın bu koridor.
Titre!
Şimdi yani biliyorsunuz dün de o kadar dedim bu ligdekilere güven olmaz diye. Ama Argus da şimdi üstü açacak.
Pençesi.
Sen buraya vurmaya devam et, ben üste gideceğim hemen. Ultim de var, en kötü uçarak giderim.
Barışın hüküm sürdüğü topraklarda yalnızca zayıf iradeler yetişir.
Diyecektim fight var galiba. Ulti basalım. Sana uyuzum.
E bana ölmedin, onu öldün.
Nasıl bu kadar zayıf?
Aa, çok kötü oynadık bu arada ya ama üf, ona çok sinirliydim. <laughs> Neyse keseyim burayı, yirmi saniye boşa beklemeyin.
Kara ejder her daim yükselir.
Bye. Merhaba yalnız. Neyse. Ya şu şeyin bir türlü ne desem düşünemiyorum. Hiçbir şey demesem de olur aslında ama nedense bir demek zorundalığı hissediyorum. O kestikten sonra yeniden gelince. Demem lazım yani, bir şey demem lazım. Dün mesela kaldığımız yerden devam demiştim. Aslında normalde hep öyle derdim. Nedense sonradan bir garip geldi, demesem acaba falan filan diye düşündüm. Popol şurada bu arada, gördüm onu.
Birlikte tarih yazacağız.
Da ben onunla şu an uğraşmasam daha iyi. Lord var. Popol'da ne var? Tam doğa rüzgarı yok. Popol nerede? Böyle keselim onu. İyi, Popol'u biz kesebiliyoruz çok rahat.
Bana karşı çıkan herkes bu sonu yaşamaya mahkum.
En azından şu anlık. Lord'a vursun bunu. Ben Vexana'ya fokus atacağım. Uyuz oldum ona <laughs> çünkü. Hem, hani, yani Yu Zhong oynarken elinizden geldiğince arkaları darlayın. Büyücü A D C'leri darlayın. Yani doğrusu o. Yapmaya çalışın.
Direnmektense biat et.
Yani çok rahat ultisiyle arkaya sarkabilen bir şampiyon. Güzel bir çar.
Çedya Vadisi'nin karanlığa gömülmesine seyirci kalmayacağım.
Tut tut tut.
Takım arkadaşın katledildi.
Yakalayabilir miyiz onu? Yok.
Nasıl bu kadar zayıf olabilirsin?
Çık buradan. Buradan çık. Bunlar bizi yer. Yiyemezmiş, tamam. Ha, Q'yu aç, Q'yu yükseltseydim keşke.
Biat et ya da öl.
Öldü. Hop. Böyle çıkalım.
Kaçınılmaz olandan kaçamazsın.
Galiba video oluyor gibi. Biraz kısa olacak gibi ama. Banlarla manlarla falan filan. İkinci yiyeyim. Bir hasar tablosunu falan göstereyim de ona göre görüşürüz tekrardan. Çünkü biraz daha aç. Saat on ikide kalktım. Kalkar kalkmaz zaten hemen biraz ligi yükseltmeye çalıştım. Daha doğru düzgün bir şey de yiyememiştim. Hani göstereyim size. Hasar tablosunda. M V P Lili olmuş zaten. yüzde yirmi dört. Şu yüzde altı vuran ha Tigreal'miş, tamam. Kaçta en çok Vexan'a. Öyle. Çekersem görüşürüz. Çekmezsem bir sonraki güne. Bay bay.